Alanya, kuzeyinde Toros Dağları, güneyinde Akdeniz'in bulunduğu küçük bir yarımada üzerine kurulmuştur. Alanya, geniş plajları, yat limanı, turistik tesisleri ve tarihi eserleriyle önemli bir tatil kentidir. Gelenleri ilk karşılayan Alanya Yarımadası'nın üzerinde bir taç gibi kurulmuş olan Selçuklu Kalesi, Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından inşa edilmiştir. Ayrıca Yarımada'da açık hava müzesi olarak değerlendirilen İç Kale bulunmaktadır. Etkileyici kalenin yanı sıra eşi benzeri olmayan tersanesi ve anıtsal güzellikteki Selçuklu eseri sekizgen yapılı Kızıl Kule'nin görülmesi gerekir. Alanya Yat Limanı gerek kapasite gerekse imkanlarıyla dünyanın dört bir yanından yat tutkunları için uğrak nokta olmuştur. Alanya, sayısız balık lokantalarıyla modern otel ve motellerin süslediği mükemmel bir tatil merkezidir. Limanı çevreleyen kafeler ve barlar akşam saatlerinde sizlere unutamayacağınız bir gece vaat ediyor.
Sizi Antalya bekliyoruz.
Eğer mağaraları keşfetmekten hoşlanıyorsanız Damlataş Mağarası'nı gezmeniz gerekir. Damlataş Mağarası, Alanya'nın içinde ve deniz kıyısında sarkıt ve dikitleriyle sizleri beklemektedir. Mağara yakınında Arkeoloji Müzesi yer almaktadır. Herakles heykeli Alanya Müzesi'nin simgesi durumundadır. Atatürk Evi ve Müzesi, Alanya'daki tarihi sivil mimarlık örneklerinden biridir. Evin bir katında Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet'in ilk yıllarına ait Atatürk'ün bazı fotoğrafları sergilenmektedir. Dim Mağarası, Türkiye'nin en güzel mağaralarından biridir. Mağara içinde sarkıt, dikit ve sütun, perde, makarna ve duvar oluşumları seyrine doyum olmayacak güzelliktedir. Alanya'nın 15 kilometre doğusunda yer alan Dimçayı Vadisi, gölgelerin serinliğinde dinlenmek için ideal bir yerdir. Tekneyle Üç Deniz Mağarası'na ulaşabilirsiniz. Fosforlu kayalarıyla Fosforlu Mağara, korsanların kadın esirleri tuttukları Kızlar Mağarası ve Aşıklar Mağarası sizi beklemektedir ayrıca.
Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat tarafından 1232 yılında yaptırılmış Alara Kalesi'ne 800 metre uzaklıkta ve tarihi İpek Yolu yolcularının dinlenmesi amacıyla yapılmış Alara Han, bugün restoran ve alışveriş merkezi olarak kullanılmaktadır. Yaz aylarında on binlerce kişiyi ağırlayan Damlataş Plajı ve devamında geniş ve 2 kilometre uzunluğunda Kleopatra Plajı, Alanya'nın mavi bayraklı en gözde plajlarıdır. Mavi ile yeşilin birbirine karıştığı kusursuz bir güzelliktir Alanya. Gündüzleri deniz, güneş, kumsal, yatta gezi, tarihte yolculuk, alışveriş. Geceleri bir başkadır Alanya. Güneşin batışı yeni bir başlangıcı müjdeliyor. Gece yaşamı güneş yeniden doğuncaya kadar devam eder Alanya'da.